Merhaba arkadaşlar, bugün OYUN KOLİK kanalında size Clash Royale oynayacağız. Bir savaş yapalım hemen. Kupam bayağı da düştü tabi. Savaşımızı yapalım. Savaşımızı yapalım hemen. Kupam düştü, bayağıdır girmiyorum. Ama sizin için gireceğim. Şimdi bu oyun ben <coughs> vur öfkeyi. Bakın. Bu oyun görün öfke ne kadar önemli. Şöyle atalım. Ben yedi seviye oldum tabii ikisinden. Şöyle mezar taşı koyalım. Şöyle en iyi defansımız barbardır. Biri öldü, biri koyduk. Vur öfkeyi. Vur. Vur öfkeyi, öfkeyi. Öfkeylenen öfkeyi. Hem mezar taşımızı da koydum. Adam ters köşe yapmaya çalışıyor. Yapamıyor çünkü ben en iyi defansımı koydum oraya. Böyle bir desteğiyle yaptım. Şimdi başka destelerle de yapacağım. Bu en kötü destem diyebilir miyim? Diyemem. Şöyle bir cadı atalım. Başka taktikler de uygulayacağım tabi. Bir kuleye aldım. Koyalım şunu. Çok ani çok ani girişler yaptılar. Tabi alırlar. Şimdi alalım. Eşit kalalım bari. Öldük ya. Zaten Can sağlığı olsun. Zaten öyle, öylesine yedi. Öylesine bir şeydi bu. Tamamen destemizi değiştirelim. Böyle gizli Tesla şu goblin fıçısı yerine koyacağım. Bomba Pekka'mızı koyacağız. Farklı bir deste yapacağım. Burada başka domuz binicisini kullanacağız. Kullanmadığım şeyleri kullanacağım. Ondan sonra başka ne kullan? Cehennem Kulesi. Gizli Tesla yerine. Yeter bu kadar. Bir savaş yapalım. Sonra da sonucu zaten belirleyeceğiz. Bak ilk bir şöyle bunu, bunu koyuyoruz. Bunlar önden oyalanma giderken arkadan bir B K. Bir B K K yani. Arkasından hemen bir domuz inicisi. Domuz binicisi hemen aradan sıvışacak. Sıvış. Vuramadı gitti. Bir tane şu sürüyü koyduk mu? Sürüden savunacak kimse yok. Kimse yok dedim. <laughs> Aldılar. Oyunu bayağıdır oynamıyorum tabi. Onun attığı şeye karşılık vereceğim, bekliyorum. Hadi bir şey yap. Şimdi onu atsam o direkt oradan bir şey yapacak da. Süre geçiyor, bir şey yap ha. Bir de koruma atalım etrafına. Bıraktım korumayı da. Bir de omuz binicisi zaten hemen aradan sıvışacak. Sıvış aradan. Peşine tak, aferin. Aferin. Geri dönenleri de alalım. O sade bir taktikti. Done.
Şöyle yaklaş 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 bırak. Tamamdır, bir de cehennem kulesini yolladık mı? Hayırdır buranın diyoruz. Hemen alttakileri de idare etmesi için. Domuz binicisi aradan savaşacaktır. Topla hepsini peşine, aferin. Hepsini toplayamadı ama yine de iyiydi. Neyse alalım. Ne oluyor ya? Neyse alalım. Çok kötü bir savaştı. Sonra size klanımı davet et. Beklerim. Klanda liderim Victor zaten. Lider benim ama gördüğünüz gibi bayağı bir düştüm. Yani klana gelmenizi istiyorum. Adı Victory Türkiye, böyle bir klan. Hatta ben size kodunu da vereyim. Kodunu görüyorsunuz. Kare V V Y J C C. Kodu bu kadar. Basit. Üyelerimiz yirmi iki kişi. Full doluydu klan ama bir temizleme yaptık. Diyelim buna. Neyse. Bir deste daha yapıp bir savaş yapalım, video sonlandırırız. Şimdi en nasıl diyeyim? Hiç defans olmayan birlikleri mi kullansam diyorum. Full defans mı? Bir kere bir şu balona kullanalım. Dur. Ya dur lan dur. Aklıma bir fikir geldi. Kullan. Full bunları kullanacağız arkadaşlar. Topumuz nerede? Topsun geceler. Başka şu var. Aa, internet gidiyor. Neyse. Yaptık. Düzenimiz gördüğünüz gibi bütün elimdeki defansları aldım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Candaş kokucu. Neyse bir şu X'ini şuraya koyayım. Hemen yanına da topumuzu şöyle koyalım. Gizli Tesla'da koyacağım. Abi canı gidiyor hepsinin ya, saldırı yap.
Adam uyanık çıktı ama ya. Ve şu sürüyü falan da onun için aldım zaten. Şöyle koyayım. Onun canı ne? Hava bir hava sürüsü. Şu gizli Tesla'da canım gitti. Topçuyu da şöyle koyayım. Adamın taktiğini öğrendim artık, ters köşeci. Bu dolana kadar ben aldım onu. Hemen arkasına bunu koyayım. <coughs> Alırız. Cehennem Kulesi. Olur böyle vakkalar. Victory Türkiye'ye yakalar. Şimdiki. Kullanacağım da. İki kat mı iki kat iksir de yani bilmiyorum. Abi adamlar dövüyor lan, dövüyor. Hava sürüsü bırakayım. Pekkacı mülayim bıraktım. Aldı. Hiçbir zaman diyelim ya. Hep her çıkışımızda onu soracak. Kart isteyelim, ne isteyelim, ne isteyelim. <clears throat> Şundan isteyelim, hiç yok. Neyse, videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.